İşte bir tane öldü şimdi. Yaşar Beyaz mıydı? Ne? Zekeriya Beyaz. <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Nelerle anılıyorlar ya. Nelerle anılıyorlar ya. Şimdi ne güzel e, bir doğru konuşsalardı, ne güzel alıntılar yapılacaktı da. Şimdi bu iş, iş mi ya? E diyor, bu ayeti okuyor. Allah diyor kurban dedi diyor. E, Habil de diyor işte efendim bir avuç buğday getirdi diyor. Allah buğdaya da kurban dedi diyor. Oradan yola çıkıyor. Yani işte hadissiz bir Kur'an, hadislere bakmadan e, Kur'an'dan mana çıkaranlar kesinlikle mürtet ve dinsiz ve zındıktır. Çünkü sünnetsiz Kur'an'ın anlaşılması mümkün olsaydı Allah peygamber göndermeden de Araplara Kabe'nin damına bir kitap indirebilirdi yazılı. Ve peygambersiz bir Kur'an tatbik edilebilir olsaydı لِتُبَيْنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ insanlara indirilenleri sen açıklayacaksın ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye beyan işini açıklamayı sünnete havale etmezdi Kur'an. Bu zaten ayetin kendisi. مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Resul ne verdiyse onu alın buyuruyor. Ee, ikisi de Allah'a yaklaştıracak bir şey getirdiler.